Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'ya gideceğiz. Biletimizi açık aldık çünkü ne zaman döneceğimizi bilmiyoruz. Şimdi hazırlandık ve yavaştan aşağı ineceğiz. Sonra da havalimanına gideceğiz oradan.
Havalimanı maşallah.
Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Evet, şu an uçağın gelmesini bekliyoruz. Şimdi uçağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi servisten indik. Şimdi uçağa bindik ve birazdan uçak kalkacak. Tamam. Şimdi uçak kalktı. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, şimdi noodle aldık. Bu menümüz böyle. Evet, noodle'ları bekliyoruz.
Bir tane kahve söylemiştim.
Uçakta noodle yiyoruz şey. Evet arkadaşlar, noodle'ımız geldi. Uçakta resmen noodle yiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar, bunun içinde sebze var galiba. Ya da tavuk mu? Bilmiyorum, böyle. Bunlardan koyacağım. Evet, sebzeymiş. Baharattan biraz koyayım. Bayağı fazla oldu.
2-3 dakika demledikten sonra teşekkür ederim.
Şimdi birazcık acılı koyacağım. Çok az. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, noodle bitti. Sadece suyu kaldı şimdi. Ben şimdi ellerimi ıslak mendile temizleyeceğim. Arkadaşlar, makyaj yapacaktım. Sonra farımın kırıldığını fark ettim. Ve yanımda hiç poşet falan getirmedim. Makyaj çantası, hiçbir şey getirmedim. Şimdi uçakta bunu buldum. Bunu koyacağım. Bir de maskara. Evet arkadaşlar, şimdi makyaj yapacağım. Şimdi de yazı yazacağım. Arkadaşlar, şu an canım çok sıkılıyor. Şimdi iniyoruz. Hava şu an Almanya'da -1 derece. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi uçak yere indi. Birazdan da kapılar açılacak ve çıkacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'ya geldik. Valizlerimizi aldık. Ve arabanın gelmesini bekliyoruz. Bizi alacaklar. Şimdi markete geldik ve buradan içecek alacağız. Galiba şunu alacağım. Bu şeftalili. Bundan alacağım. Evet, şimdi içeceklerimizi aldık arkadaşlar. Bu içecekler böyle normal su gibi görünüyor ama bir sürü aroması var bunun. Ve çok güzel tadı. Hava aslında -1 derece ama yani o kadar da soğuk değil, idare ediyoruz. Şimdi araba gelecek ve biz de Köln'e gideceğiz.
But I know you'll get out the minute.
Çok güzel ya.
Notice how your fingers pruning up. I think I got myself in trouble.
Şimdi arkadaşlar markete geldik. Orada kahvaltı yapacağız. Burada da bazı yerlerde küçük küçük karlar var. Mesela şurada kirli kar var. Evet arkadaşlar, ben böyle Almanya'ya özel peynirli ekmek aldım. Çok seviyorum. Her geldiğimde bundan yiyorum yani kahvaltıda. Arkadaşlar şimdi sıcak kakao sipariş ettim. Öyle şimdi yiyeceğim. Şimdi kahvaltıdan çıktık. Teyzeme gidiyoruz. Bir sürü kişi göreceğiz orada. Çok heyecanlıyım. Herkesi çok özledim. Muhammed. Arkadaşlar bugünkü vlogum bu kadardı. Şimdi Almanya'ya geldik. Anneannemin evindeyiz şu an. Videolarımı takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.